Evet sevgili öğretmenim, tekrar merhabalar. Yeni bir bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanun, yani Milli Eğitim Temel Kanunu dersinde birlikteyiz. Daha önceden de söylediğim gibi artık sonlara doğru geliyoruz. Sizlerin eğitim hayatı sürecinde öğretmenken ya da idareciyken aldığınız izinlerle ilgili konuştuk. Buna dair düzenlemeleri konuştuk. Ya Milli Eğitim Temel Kanunu'nda var olan temel ilkelerden bahsettik. Yaygın dedik, örgün eğitim dedik, örneklendirme yaptık ve artık sizlerle yavaş yavaş nerelere doğru geldik? Bu dersimizde okul bina ve tesislerinden bahseden esasları inceleyeceğiz ve sonrasında eğitim araç ve gereçlerinden bahsedeceğiz. Tabii ki e, burada genel mahiyette okul bina ve tesislerini yapmaktan sorumlu bakanlığımız Milli Eğitim Bakanlığımız diyeceğiz. Bunlarla ilgili planlamaları yapar. Eğer o dönem bunu e, özelleştirecekse hangi prosedüre tabii bu e, kendisine tahsis edilen hazinede olan ama Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsis edilen bir arsa varsa bunu nasıl özelleştirme sürecini yürüteceğiz? Bundan bahsedeceğim. Eğitim araç ve gereçleriyle ilgili hususlardan bahsedeceğim. Tabii ki öğretmenim sizler de takdir edersiniz ki Milli Eğitim Bakanlığı burada sorumlu olacak ve hangi içerikler var? Bu içeriklerle ilgili düzenlemeler nelerdir? Milli Eğitim Bakanlığı burada okutacağı bir kitabı nasıl seçebilir? Seçerse buna bir ücret öder mi? Bunu ödeyeceği ücreti nelerle düzenler, nelerle belirler? Bunlarla ilgili genel bilgiler söyleyeceğiz sana. Çok fazla soru geleceğini düşündüğüm bir alan değil ama önemli mi? Elbette önemli. Evet, hiç vakit kaybetmeden şurada ben okul bina ve tesislerinden bahsetmek istiyorum öğretmenim. Burada okul yapıları ve taşınmazları alt başlığıyla devam etmiş yasa ve eğitim kurumlarına ait bina ve tesisler Milli Eğitim Bakanlığı tarafından planlanır ve yaptırılır diyor kanun. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki eğitim kurumlarına ait binalar, tesisler yapılacaksa önceden Milli Eğitim Bakanlığı'nca planlanır ve yine Milli Eğitim Bakanlığı'nca yaptırılır. Baktığımızda her yıl Milli Eğitim Bakanlığı bütçesine gerekli ödenek de konur. Daha önceden de söylemiştik, Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin bir bölümü de neydi? Bizlere e, yapılacak eğitim faaliyetleri için, okul bina tesisleri için yapılacak pansiyondur. Bunlar için ayrılırdı. Ha, bu yeterli mi yetmez mi? Bu tabii ki bunun dışındaki destekler de bizim için önemli diyor kanun. Diyor ki vatandaşların da, yani devlet yardımı dışında vatandaşların da yardımları kabul edilir ve vatandaşların yardım yapması teşvik edilir. Bu anlamda diyor ki devlet imkanlarının yanında vatandaş yardımı da değerlendirilir. Vatandaş yardımı da teşvik edilir. Yani o bölgedeki vatandaşlar yardım veriyorsa, araç gereç veriyorsa, maddi bir yardım yapıyorsa bu da kabul edilir ve değerlendirilir okul bina ve ya, e, tesislerinin yapımı için.
Peki baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde bulunan bir arsa var ve hazine oraya tasdik etmiş. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesine tahsis etmiş. Yani hazinenin bir arsası var, hazineye ait ama Milli Eğitim Bakanlığı eğitim faaliyetleri için bu arsayı kullansın demiş. Daha doğru tanım bu. Peki burada Milli Eğitim Bakanlığı buradan faydalanmayayım, burayı özelleştireyim derse ne yapacağız? Nasıl özelleştireceğiz? Buralarla ilgili birazcık konuşmak lazım. Ne, ne yapacağız? Bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsisli ama hazineye ait, hazine mülkiyetindeki taşınmazların Milli Eğitim Bakanlığı ile mutabık kalınarak, yani Milli Eğitim Bakanlığı da okey derse hazinenin ona tahsis ettiği arsayı hocam tahsisten kaldırmaya ve satmaya Maliye Bakanlığı yetkilidir. Yani kanun şunu söylüyor. Hazinenin bir arsası var ama demiş ki Milli Eğitim Bakanlığımız bu arsayı kullansın, bu taşınmazı kullansın eğitim faaliyetleri için. Ama Milli Eğitim Bakanlığı da uygun görüyorsa ve ben bunu kullanmayacağım diyorsa Maliye Bakanlığı bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın tahsisinden kaldırmaya, tekrar hazineye geri çekmeye ve satmaya yetkiliymiş. Peki bunu özelleştireceğiz diyorsak, bu anlamda özelleştirme ile ilgili genel prosedürde öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı uygun görecek. beş bin on sekiz sayılı kanunun ilgili maddesinin dışında biz M E B uygun gördüm, ben bu arsayla ilgili benden çıkmasını uygun gördüm diye Maliye Bakanlığı'na bildirim yapacak. Maliye Bakanlığı da Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na bildirim yapacak. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı da bu işin özelleşmesiyle ilgili, bu arsanın özelleşmesiyle ilgili süreci yürütecek. Tabii ki burada dört bin kırk altı sayılı kanuna göre bir yürütme sergileyecek ve bu işi de Özelleştirme İdaresi Başkanlığı adına Özelleştirme Yüksek Kurulu programı alacak. Bununla ilgili planı programı yapacak ve özelleştirme sürecini yürütecek. Peki Milli Eğitim Bakanlığı, ben bu arsa hazineden bendeydi, bana tahsis edilmişti ama bunu Maliye Bakanlığı'na ben bildiriyorum, benden çıkabilir. Maliye Bakanlığı da Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na verdi. dört bin kırk altı sayılı kanuna göre özelleştirme süreci yürütüldü. Özelleştirme Yüksek Kurulunca bu iş e, yürütmesi sağlandı. Şimdi burada bu hazinenin özelleşmesinden elde edilecek bir meblağ var. E, satışından ve e, bu işten sonuçta elde edilecek bir meblağ var. Elde edilecek meblağ hazineye aktarılır. Neden? Çünkü arsa yine de kimindi? Hazinenindi. Bakanlığa tahsis edilmişti.
Ve genel bütçenin B cetveline kayıt yapılacak gelen para. Ve burada ama yine de hocam Milli Eğitim Bakanlığı ben kullanıyorum dese kullanırdı. Eğitim yapıyorum, burada okul yapacağım dese kalırdı ama iyi niyet gösterdi. O zaman Milli Eğitim Bakanlığı'na da bir kıyak geçilsin mi? Evet. Maliye Bakanlığı elde edilen paradan, meblağdan bir bölümünü e, okul bina ve tesis yapımında kullansın diye kayıt edebilir. Yani o hazineye gelen paranın bir bölümünü Milli Eğitim Bakanlığı okul bina tesisi yapımında kullanması için kayıt ediyorum diye Maliye Bakanlığı yetkiliymiş. Maliye Bakanlığı ayırt edebilir, kısmi bir kayıt yapabilirmiş Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçenin bu gelen paranın bir bölümünü kullanmasına özel. O zaman sen notlarını alacaksın. Burada bir satış yapılıyor. Altına diyeceksin ki gelen meblağ hazineye aktarılır. B, B, genel bütçenin B cetveline aktarılır. Sonra diyeceksin ki bu paranın bir bölümünü M E B'in okul yapması için kullansın diye kullanması adına Maliye Bakanlığı karar alabilir. Maliye Bakanı hatta. Maliye Bakanı karar alabilir. Yani o günkü Maliye Bakanı bu işlemden gelen paranın bir bölümünü M E B kullansın diye kayıt edebilir, karar verebilir. Tamam, bu meblağ, bu minvalde bir not alabilirsin. Seni sıkıntıya sokacağını düşünmüyorum. Peki geldiğimiz noktada artık eğitim araç ve gereçlerinden bahsedeceğiz seninle. Eğitim araç ve gereçlerinden bahsederken de aslında şuna dikkat çekmem lazım. Biz okulda okutacağımız kitapları, kullanacağımız teknolojik ürünleri, eğitim eğitim için kullanacağımız araç ve gereçleri tespit edeceğiz ve bunlarla ilgili düzenlemelerden bahsedeceğiz. Eğitim araç ve gereçlerinde öncelikle bize bir kapsamdan bahsetmiş. Kapsamımız okullarda okutulacak, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarımızda okutulacak ders kitapları, ders materyalleri, basılı eğitim materyali malzemesi ve bununla birlikte eğitime ilişkin kullanılacak diğer eserler, diğer araç ve gereçler. Yani eğitim anlamında var olan araç ve gereçleri konuşuyoruz. Tabii ki burada görevi nedir eğitim araç ve gereçlerindeki bu yasanın? Milli Eğitim Bakanlığı bak diyor ki görevli olan Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Eğitim kurumunun araç ve gereçlerini denetlemek, belirlemek, bununla birlikte gelişen eğitim teknolojine, teknolojisine uygunluğunu denetlemek. Yani ilerleyen teknoloji ve bilime uygunluğunu denetlemek, sağlamak, geliştirmek, standartlaştırmak. Yani eğitimde standardı yakalamak, her türlü okulda aynı kademede ve koşullardaki tüm okullarda benzer araç gereçlerle eğitimi standartlaştırmak, kişiye ya da okula özel bir eğitimi engellemek. Bu anlamda e, standartlaştırmak dedik. Var olan materyallerle ilgili telif ve kullanım süresini belirlemek de bunlara ek olabilir. Ders kitap fiyatlarını tespit etmek, ders kitaplarını belirlemekle görevli. O zaman eğitim araç ve gereçlerinde Milli Eğitim Bakanlığı eğitim araç ve gereçleriyle ilgili eğitime ilişkin teknolojiyi yakalamak ve bunları standartlaştırmakla ilgili ders kitapları ile ilgili konularda görevli makamdır, organdır. Peki eğitim araç ve gereçlerinden şurada devam edeceğim. Baktığımızda eğitim araç ve gereçleriyle ilgili ben başladım ama Milli Eğitim Bakanlığı araç ve göreş, e, gereçlerden sonra bu araç ve görevlerden sonra bu kapsamı nasıl yerine getirecek? Eğitim araç ve gereçleriyle ilgili bize sunumu nasıl yapacak? Nasıl kitapları alacak? Hangi komisyonlar aracılığıyla ya da yarışma mı düzenleyecek? O okulda o kitabın kullanım süresine biraz da bunlardan bahsedeceğim seninle. Korkacak bir şey yok. Gönül rahatlığıyla işime devam edeceğim. Şurada baktığımda sevgili öğretmenim bu görevi nasıl yerine getirecek? Yani az önce bahsettiğim görevi nasıl yerine getirecek? Hocam Milli Eğitim Bakanlığı eğitim araç ve gereçlerini hazırlamak, imal etmek, satın almak. Yani kendisi de hazırlayabilir, imal edebilir. Bununla birlikte dışarıdan hazırlanmış bir ürünü de satın alabilir. Yarışmalar düzenleyerek hazırlatabilir. İlgili kişiler ya da komisyonlar, kurullar aracılığıyla hazırlatabilir. Yarışmalar düzenleyerek oradan seçim yapabilir. Ya da özel kesimlerce hazırlanan veya imal edilenler arasından seçebilir. Tabi burada genel manada kendisi hazırlayacak ya da kabul edecekse Talim Terbiye Kurulu aracılığıyla bu işlemi genel manada yürüttüğünü biliyoruz. Ama yine Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili bir örgüt olduğu için biz Milli Eğitim Bakanlığı genel şemsiyesini konuşmak istiyoruz. Kanunda zaten bu şekilde hareket ediyor. Peki kendi hazırlayabiliyormuş. Dışarıdan yarışmalar düzenleyerek elde edebiliyormuş. Özel birinin hazırladığında alıp getirebiliyormuş. Peki hocam kitapların tespiti ve ücretin ödenmesi. Eğer bir kitabı Milli Eğitim Bakanlığı hazırlamışsa ya da hazırlatmışsa bu kitaplarla ilgili tüm üretim sürecindeki araç, gereç kullanımı, bu kitapların incelenmesi, redaksiyonu yani Türkçe'ye uygunluğu, genel baskıya uygunluğu, incelenmesi, denetlenmesi işlemleriyle ilgili bakanlık ücret öder. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na ilişkin okutulacak kitaplarda emek gösteren kimseler için tasih yapmıştır. Yani düzeltme yapmıştır, kontrol yapmıştır, redaksiyon yapmıştır, mizanpaj kontrolü yapmıştır. Bunlarla ilgili bakanlık ücret öder diyor. Biz bedavaya iş yaptırmayız diyor. Peki son felsefeye geldiğimizde peki ders kitaplarıyla ilgili ben ne kadar ücret ödeyeceğim? Ders kitaplarıyla ilgili eğer yarışmalar düzenlemişsem Burada dereceye girenlere nasıl ödül vereceğim? Bunlarla ilgili düzenlemeler neler? Ders kitaplarına ilişkin yarışma düzenlendiyse derece alanlara verilen ödüllere ilişkin esaslar yönetmelikle düzenlenir. Yani nasıl bir ödül verilecek? Ödülün verilme zamanı nedir? Paraysa para miktarı nedir? Ödenme şekli nedir? Zamanı nedir? Ben bunu yönetmelikle düzenlerim diyor. Bununla birlikte özel kesimlerce hazırlanan ve M E B'e gönderilen eserler ücret karşılığı incelenir. Yani eğer Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki bir eğitimci ya da yazar özel bir kimsenin dışarıdan getirdiği eseri inceleyecek ve bu buna ilişkin inceleme, denetleme yapacak, düzeltme yapacaksa burada da ücret karşılığı olur. Yani ben özelin gönderdiğini bakanlık tarafından ücret karşılığında incelerim diyor. Bununla birlikte ders kitaplarının kabulü, telif ve kullanım süresi, uygunluk süresi, inceleme ücreti, aranan kriterler Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı yönetmelikle düzenlenir. Buraya da bir önemli işareti koyalım. Yani şunu söylüyor, Milli Eğitim Bakanlığı'nca okutulacak bir eser varsa bunun süresi, burada kabulü için aranan kriterler, bunu çıkaran yayın evi dışarıdan bir yayından alacaksam yayın evinde aranan kriterler, telife ilişkin ödeme süreci, uygunlukla ilgili kriterleri Milli Eğitim Bakanlığı çıkardığı yönetmelikle düzenler. Velhasıl kelam şöyle bir baktığımızda biz bugün şunu öğrendik. Okul bina ve tesislerini Milli Eğitim Bakanlığı yapar. Her yıl bütçe konulur Milli Eğitim Bakanlığı bütçesine bu iş için ve vatandaştan yardım da gelebilir. Hazinede olup Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsis edilen bir e, taşınmazı satmayla ilgili bakanlıkla mutabık kalınırsa Maliye Bakanlığı yetkiliymiş. Burada da özelleştirme ile ilgili süreci de ben söyledim. Milli Eğitim Bakanlığı okey verdim dedi. Maliye Bakanlığı'na gönderdi. Maliye Bakanlığı Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na gönderdi. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı da bu Özelleştirme İdaresi Yüksek Kurulunca, Özelleştirme Yüksek Kurulunca bu süreci dört bin kırk altı sayılı yasaya göre yürüttü. Bu taşınmaz gitti, para geldi, hazineye ge- geçirdik. Bu anlamda genel bütçenin B cetveline eklendi. Ama Maliye Bakanı derse ki buradan hazineye bir para geldi ama Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsis edilen arsa satıldı, taşınmaz satıldı. Bu taşınmazın bir bölümünü ben Maliye Bakanı olarak diyorum ki Milli Eğitim Bakanlığı okul, bina, tesis yapımında kullansın. Eğitim araç ve gereçlerine geldiğimizde basılı eğitim materyali, ders kitaplarından eğitime ilişkin tüm araç ve gereçlerin sağlanmasının esasen tespitten Milli Eğitim Bakanlığı sorumlu. Bu anlamda da Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri bu araç ve gereçleri sağlamak, standartlaştırmak, teknolojiye uyum sağlamak, e, kitapları temin etmesiyle ilgili hususlardan bahsetmek, paralı da parasız da temin noktasında Milli Eğitim Bakanlığı belirleyici olabilir. Sıkıntı yok. İlle de parasız ya da ille de paralı bir şey demiyor.
Bu anlamda görevin yerine getirilmesiyle ilgili hususlardan bahsettim. Kitapları temin edecekse kendisi hazırlatabilir. Kurul ya da komisyonlara hazırlatarak yarışmalar düzenleyebilir. Direkt özelden almak suretiyle de getirip kabul edebilir. Eğer M E B bünyesinde hazırlatılacak ya da hazırlanmışsa, dışarıdan ya da hazırlatılmışsa buna karşılık inceleme bile yapsa parası ödenir Milli Eğitim Bakanlığı tarafından dedim. Son banda geldiğimde ders kitaplarına ilişkin seçilmesi için bir yarışma düzenlendi. Bu yarışmada ödül vereceksem burada vereceğim ödüle ilişkin kriterleri yönetmelikle düzenliyorum. Bunun dışında özel, yani dışarıdan ben bir M E B'e inceleme için iş getirdiysem M E B'in yaptığı incelemeler para karşılığında olur. M E B para karşılığında bir eğitmenini ya da yazarını görevlendirir. Ders kitaplarını kabul edecek telif ve kullanma süresinden bahsedeceksek diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı yönetmeliği çıkaracak. Ona göre belirlemeler yapılacak. Burası da önemlidir benim için biraz dedim ve süreci bitirdim. Gönül rahatlığıyla çözebileceğimiz bir dersti. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimde çok kısa bir bölümle e, vedalaşmaya geleceğim. İnşallah. Kendinize çok iyi bakın öğretmenim. Saygılar, selamlar.